Lan yayın açıldı. Benim amacım yayın açmak değildi. Ee, onda girişimci eləyək. Salam dostlar, bugün sizlerle e, yayında bugün e, Hileli Brawl Stars oynayacağız. E, ismi neydi onun adı? Nuls Braşıldı. Nuls Neydi lan? Nuls Brawl değildi. Ha, Nuls Brawl. Ha. Eee, lan bu kulübü kulüp değil. Rahatsız etməyim oradan açın. Eee e, bugün e, bu gördüğünüz gibi burada bir milyon elmas var. E, dört milyon üç yüz yirmi dört qəpik jeton zat belə bir şey var. E, burada sınırsız istediğiniz kadar mega açabilirsiniz ama hesap max'tır. E, bütün kostümler və e, bütün kostümler və karakterler var. Şeyi, Bandida şeyi, Yıldız şeyi, Cadı şeyi, P S G şeyi, saf altın onlar, bir de gümüş. Bir de her ölkənin e, kostümləri. Bunları göstərməyə gerek yoxdur. E, e, hələ bu, bu oyuna hələ güncəlləmə gəlmədi. Eş yoxdur da belə bura. Eş gəlməyib. Hələ ki bazdadır. Burada sezon e, yeddidə idi dinozavr. E, bir biz Basla oynayalım. Belə oynasaq. Squeak de oynayabiliriz. <clears throat> Tek hesaplaşmada oynayak yetsin. Arkadaşlar bir saniye kapını bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Lan! Abi ben kapını baklayırken Croft gelip beni öldürdü. Tekrar oynayalım. Tamam. Lan. Shit. Bir saniye. Ölüyorum lan. Ben bunu alabilir. Beni öldürecek lan bir. Buradan çıxsam mən... Buradan demiştim ben. Buradan çıxan kimi məni öldürəcək və öldürəcək. Heç oynamayacağım.
Sütü. Süper sütü. Korkunç sütü olma. Ortaya. Burada üç A F K Frank var orada. Frank alalım. Tamam, ult atacağım. Frank gelsin. Dı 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 dı. Oo. Ultimden Taran'ı öldürdüm. Tera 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 tara. Dan Kollek gelme. Ben bir tane de aksükar bassam. Aksükar. Lan lan ölüyor. Ha ölmedi. Abi bu internette ne oldu? Her videomda böyle internet gidecek. Bu video değil de canlı yayın. Ay. Öldüreceğim. Aderli. Ay. Ama akşı bu güçlü e, kupa geldi. Normal Brawl Stars'ta hiləsiz Brawl Stars belə kupa gəlmir. Bu hiləli olduğu üçün qırx, yüz, birinci yerə çıxanda yüz iyirmi zat. Çox danışmağa gerek yoxdur. Baya danışdım, boş yaptım. Herif. Birini çağırıb V S istəyə, V S eləyən. Hər kəs də oynuyor ki. Mən bu hesabı desəm kimi çağırsak lan? Ee, bunu çağırım. Lan dostluk masası. Mor Cennet Piper V S'si. Mor Cennet'in Lan Piper nerede? Lan Piper ne? Ha buradadır. Ta bildim Piper'ım yok diye. Çoram. Tamam. Bunu çalım bir. Bunu çalım diyeyim ki Face istiyorum. İstiyorum. Lan bu ne burada? Ha. Arkadaşlar bacı bu delikanlı olur. Hesaplaşma aç. Lan Morzen.
Ne yazdı lan? Ha. Hansı karakteri seçsək onu deyəm. Lan ne? Okey. Lan Pipe. Lan hesablaşmada Piper den. Abi ne yazdım lan, Piper değil hesablaşmada. Abi yaxşı Piper seç. Hesablaşmada Piper olmaz. Piper olmasın e. Kararsız. Ne oldu lan? Lan ne oldu? Lan ne oluyor? Hmm. <laughs> Abi canlı yayınlarda da belə olmasın da. Abi internetim gitti, o zaman öldüm. Ben Piper değil. Max. Lan. Abi bu internetim çöktü daha nasıl? Allah belasını versin. Bir saniye arkadaşlar. Ha dostlar geldim. İnşallah ses kayması olmaz. Lan ne oluyor? Tamam. Tamam. Pembe seçip oynayalım. Neyse. Çift hesap. Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşmada oynayalım. Tamam bu yükü de alalım. Ee, oldu sana üç yük. Lan. Abi inter internet arkadaşı kusura bakmayın. Abi kulak ne yapıyor lan? Koltuğu alayım. Bebek at. Kolt lan gel lan buraya. <clears throat> Kardeşim sen o yükü bana sal. Mike dayan Mike. Dayan.
Lan ölüyorum lan. İnternetten oyun oynamak gerek. Lan bu pro mənə niye vurur lan o tez? Pusub mənə vurur. Ama sesi azaltayım yoxsa sesini duyulmuyor. Bir saniye. Ya da kulak çıkımı takayım. Tamam. Abi bu ne oluyor lan? Bir üstüme geliyor. Pem bu haritada olar ki. Pem bu haritada olma. O aldı. Ana ananı ana. Aksuka aksuka ka Aksu Lan niye konuşamıyorum? Aksuka. Mortis hadi, Mortis hadi, Mortis hadi. Abi Mortis'i Mortis öldü, Allah belasını. Abi bu güncelleme bu, bu Nulsa niye gelmedi? Karar vermedim hangi savaşçı seçim. Hansını seçsem lan kararsız kaldım. Neden? Arkadaşlar bu yayın kısa olabilir. Ee, daha uzun yayınlar çekeceğim. Ee, karşı takımda da Girif var. Karşı takımda Tera, Girif. O bir şey koydu. Kimiydi? Lan bu ne değil? Rico bizim takımda doğru. Bu takımda Barley ha. Lan ne yap? Ver bakalım topu. Lan Girif var orada. Ben atabilirim buradan. Lan atamadım ha ya. Abi ya, abi Allah belasını. Lan ne oluyor?
Lan biri kimse ne işliyor ya beynimi? Ananı. Abi bu Tera ne yapıyor lan? Den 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 den. Barley geldi oradan. Şimdi topu at tarafa. Lan! Abi kontrolü niye böyle kasıyor? Lan ölüyorum lan. Ananı akuşlar. Lan bütün akuşlarımı boşa. Abi ne olur atma topu atma abi ya. Kulak çıkım çıktı. Dislike atın kardeşim. Bu yayında ben like istemeyeceğim. Abi bu ne yapıyor? Abi belasını versin. Yayını bakın. Onda yayını yavaştan bak ya. Sağ olun dostlar. Canlı yayına like atmağı ya da like atmayan. Özünüz bilin. Ee, bu arada mən e, Nuls Brawl nasıl e, yükləndiyini onu göstərəcəyəm. Göstərməyə gerek yoxdur. İlk videomda A P K da nasıl yüklənir, o videomda izləyə bilərsiniz. Ee, sağ olun dostlar, video like atma, video yox, yayına video atmağa e, abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Lan niye kapanmıyor lan? Ha.